Geçen günlerde Instagram kutuma şöyle bir mesaj geldi. Reis, sen bayağı hesaplı mesaplı videolar çekiyorsun yani. Bayağı da iyi hesap yapıyorsun, helal olsun. Bir şey fark ettim Superman'le alakalı. Zack Snyder'in Justice League'inde bilim adamları Krypton metalinde X ışını ve elektron lazerle vurarak çekirdeğini direkt 3,5 milyona çıkartıp sıcak yoğun madde diyorlar. Tepkimeye giriyor yani. Ama bazı kişiler Man of Steel'de Superman o geminin dümen kısmını çiziyor ve insanlar buna 3,5 milyon derecelik Heat Vision diyor. Yani tepkime ile metalin çekirdeği 3,5 milyona çıkınca insanlar o Heat Vision'ı 3,5 milyona çıkan metali eritince sanki 3,5'tan fazlaymış gibi lanse ediyorlar bazıları. Oysa resmi kaynaklar ve hesaplamalar 5500 derece diyor. Ama bu Supermanciler o lazerin ışık hızında çıkıp ısıyı odakladığı için erittiğini anlamıyorlar. Yani özetle şu Superman'in Heat Vision'ı ne kadar güçlü, ne kadar keskin, ne kadar yoğun gibi bir video yapabilir misin? Çünkü filmde olay anlatılmasına rağmen yanlış lanse ediyorlar. Öncelikle Instagram DM'den bu fikri araştırmamı ve bu fikri söyleyen İbrahim'e çok teşekkür ederim. Daha kolayca anlaşılması açısından resmi kaynaklardaki bilgilere bakalım. Heat Vision, Kryptonlular tarafından sarı güneşe maruz kaldıklarında sahip olunan bir süper güçtür. Vücutta depolanan büyük miktardaki güneş enerjisini odaklanmış ısı hüzmelerinde gözler aracılığıyla serbest bırakma yeteneğidir. Bir nevi göz lazeri diyebiliriz. Başlangıçta X-Ray Vision'ın bir alt kümesi olarak kabul edildi. Örneğin, Superman'in X-ray görüşünün ısısı ile metalin erittiği biliniyordu. Ancak güçleri geliştikçe ve daha belirgin hale geldikçe ısı görüşü bireysel bir güç olarak ayırt edildi. Isı görüşünü veya bir lazer ışınının sıcaklığı 5000 derece olduğu belirtilir. Bu da onu en sert çeliği ve zırhı yakabilir hale getirir. Bu bilgi tamamıyla geçerli bir bilgidir ve onaylanmıştır. Fakat olay burada bitmiyor. Kaynak almış olduğum birkaç sitede de 5500'e kadar çıkacağı söyleniyor. Çizgi romanlarda bu durum onaylanmış ve doğrudur. Peki ya kendisinin de dediği gibi Zack Snyder Justice League'de ya da filmlerin üzerinden durumlar nasıl işliyor? Superman ilk görünümünde 0344 adlı Krypton keşif gemisini yok edecek kadar güçlüydü. Krypton keşif gemisi son derece dayanıklı olan Krypton metalinden yapılmıştır. Bir demircinin alevlerine dayanabildi. Demirci, küçük bir Krypton metal parçasını bile kodekste bükemeyeceğini söyledi. Evet, bu son derece etkileyici bir başarı çünkü bir demircinin ateşin ısısı 2500 santigrat derece olabilir. Paslanmaz çelik tek başına 1375 dereceden 1530 dereceye kadar erir. Karbon çeliği 1540 derecede erir. Evet, birçok sitede bu durumun çelik, titanyum ve benzeri malzemeleri anında eriteceğini belirtiyor. Bir ana kutudan daha küçük bir miktar kripton metali 3.5 milyon Kelvin sıcaklığa kolayca dayanabilir. Bu yüzden Superman onu yok ettiğinde Superman ondan güçlü olmuyor. Çünkü arkadaşımızın da dediği gibi orada tepkimeye giriyor. Superman'in Heat Vision'ı 3.5 milyon olması biraz imkansıza dayanıyor arkadaşlar.
Özellikle filmlerde. Hadi gelin birlikte diğer örneklere de bakalım. Bilinsin diye söylüyorum. Güneş yüzeyinin sıcaklığı sadece 5778 Kelvin'dir. Aldığım kaynaklara göre DCEU'da evet, Superman'in ısı görüşü güneşin yüzeyinden daha sıcak. Yani şu anki elimizdeki bilgilere göre Superman'in Heat Vision'ı neredeyse 5500 derecedir. Şimdiki elimizdeki diğer örneklere bakalım. Isı görüşüyle bir arabayı kolayca kesebiliyordu. Arabalar 2700 santigrat derecede eriyen çelikten yapılmıştır. Ve ısı görüşüyle bir arabayı kolayca ikiye ayırmaya başardı. Isı görüşünün kullanımında tamamen disiplinsiz olan Zod'un bir binayı kağıttan yapılmış gibi nasıl kestiğine bakın. Yalnızca birkaç inç genişliğindeki en sağlam, en güçlü endüstriyel lazerlerimiz bile megawatt aralığında çalışır. Bu nedenle bir binanın genellikle sahip olduğu çelik miktarı artı her bir çelik kirişin olağan ölçümleri ve net bir şekilde kesilme hızları dikkate alındığında yüksek derecede bir enerji çıkışına ulaşıyoruz. Bu durum kafanızı karıştırmasın. Kısaca cevabımız Superman Heat Vision'ın 3.5 milyon santigrat derecede olmadığıdır. Bu sayı gerçekten çok yüksek bir sayıdır ve tepkimeye girdiği zaman o sayıdan yüksek sıcaklığa sahip olmuyor. Bu yüzden de Superman'in Heat Vision'ı 3.5 milyon santigrat derece asla değildir.